Bizi ne kadar zor durumda bırakacak göreceğiz.
They're underway. Lovely ball, could be a chance.
Oradan güzel bir pas. Gareth Bale de güzel gördü.
It's in here.
Fenomen Ronaldo tık gol.
Oh, it's in! An early opener.
Basitti. İlk golü biz bulduk bakalım.
Top, the way to pass is spot on. But then just look at this finish, guy. Reads the flight perfectly, absolutely smashes it beyond the keeper.
Ronaldinho'ya şu hareket çok yakışıyor ya.
There's no stopping that.
Johan Cruyff.
Asla yapamadık. Pele çok hızlı gitti ama orada bir Coman var.
A little sloppy on the ball there. Played through nicely.
Site var gibi.
Well, it looked promising.
Site'ı bozduk.
Well read to cut it out in the end.
Alırdık sanki. Alabilir gibiydik.
There's room to do something here. Oh, there could be something from the cross here. And that one goes out and away.
Güzel pas Lemal.
A really good interception to take the ball.
Kötü pas. Bale. Yapma. Hep alır gibi oluyoruz. Alamıyoruz. Bauer güzel orada araya girdi.
That's gone out of play.
Olmadı, numarayı yapamadık.
Throw in to come. Mallard.
Tehlikeli top.
Oh, now it's in.
Önünde kaldı maalesef, boş kaleye yuvarladı.
Nothing he could do to stop the next one.
Kötü oldu bu.
And a little extra help wouldn't go amiss back there.
bir bir.
And the game restarts with the score one all.
Al yapamadı numarasını.
Melvin Mallard. Now it needs a good ball in. And it's not the best of clearances. Oh, oh, that has flown into the net.
Çok güzel vurdu. Ama Rijkaard mı?
What a a superb volley.
Rijkaard'a benzettim bir an. Rijkaard'mış, evet.
Well, here it is again, and this is great pressure high up the field.
Rijkaard'ı geliştirmiş sanırsam doksan dokuza kadar.
They just go in ones and twos. They all go together, and that makes it so difficult to play out.
Güzel top. Bale atar mı? Bale de denedi, şansının olmadı. Rijkaard gibi bir şut gelmedi.
That's what he's there for. Delivered into the box. Oh, what a chance that might have been, but it's beaten everybody.
Geçtik.
And a cross that could be dangerous.
Ronaldo da vurmadı. Cruyff'un önünde kaldı. Cruyff affetmedi.
And they've scored.
iki iki.
Second best no longer. It's level again. Could be something on.
Çok güzel pas maalesef. Ama kötü gitti.
A body in the way.
Gareth Bale. Really nicely played.
Çok güzel top geldi Gareth Bale'dan.
What do they do with this now?
Fenomen Ronaldo olmadı. Gene olmadı. Niye kötü vurduk?
Well, there he closes the angle down, makes himself big.
Biraz erken mi vurdum? Sanki gitsem giderdim gibi.
It's a really good stop.
And that's not properly away yet. Well, they were queuing up in the middle, but it never reached them.
Çok kötü pas. Birebir de kalacak gibi. Pası gördü. Çok güzel gördü.
What? This has to be
Pele. Tutamayacağım gibi. Pele vurdu, gol.
the substitute.
üç iki. Bayağı çekişmeli oluyor.
Give them the lead.
Dur bakalım son nasıl bitecek.
Well, here's the replay, and it's so impressive how quickly they go from back to front. And it's a brilliant finish. He strikes through the ball. The keeper has no chance. It's a superb finish.
Keeper has no chance.
Decent looking attack, this. Pele! Well, I'm sure he thought he'd scored there.
Çok şut şansı veriyoruz. Maalesef iyi defans yapamadık. Şutlarını iyi değerlendirdi adam da.
Oh, you can't.
Kafa golü geldi. Olmaz böyle şey.
They've got another in double quick time.
Kaç oldu? dört mü beş mi oldu? dört oldu. Tamam, dört ise sıkıntı yok.
And the game gets again at four two.
Van Dijk.
That's not a bad looking ball.
Tıklar gelmeye başladı. Yapma Yamal. O pası atman lazımdı. Çok önemliydi.
Oh, worth a shot.
Erken vurdu. Güzel.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Yıkalım. Gol.
Nicely
Derinlemesine çok iyi gördü. Alırsa Ronaldo tehlike olur ama alamadı.
tracks, well watched.
Birazcık daha hızlı verebilseymişiz. Güzel olacakmış.
Not long to go until the break, and the score tells the story. The hosts clearly second best in this first half.
Yeah, they've struggled a little bit, haven't they? They just look a bit off the pace today. Defensively all over the show, and they are really struggling to... Con-
Now, what about this?
Güzel.
Well, it was looking good, but ultimately nothing doing.
Alır mıyız? Aldık gibi. Bale önünde kalmadı.
It's taken a little deflection, now a throw-in.
Çok iyisin Yamal.
Unable to retain possession. Delivered into the box. It's nicely stopped and held by the keeper.
Olmadı.
Rafinha.
Gel bakalım ne yapayım.
The Dons have possession again. Fantastic looking ball.
Ronaldo vurdu. Çok yukarıdan gitti. Niye öyle oldu?
No, they really can't, Guy.
İyi de yumuşattık önümüzde. Ama top ters ayağına mı geldi anlamadım.
There and put it away. Two goals down. You can't miss a chance like that.
Güzel bir omuz koydu.
Time in possession there.
Beckham. Çok iyi çalım Dembele.
Oh, chance here.
Çok gereksiz bir faul. Umarım kırmızı kart görmeyiz.
Stop them at all costs.
Tehlikeli de bir nokta.
İyi sarı kart gördük ama çok tehlikeli bir nokta ve Beckham topun gerisinde. Büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olabiliriz. Bakalım Beckham çok klas geliyor. Vurdu.
Just wide.
Az farkla dışarıda.
Only a minor adjustment needed.
That's not a bad attempt. I bet he's practiced this time and time again on the training ground. Beats the wall, but can't get it on target.
Alırdık sanki. Bir tık alabilir gibiydik. Onu da alırdık hatta. İlk yarı hiç işler istediğimiz gibi gitmedi.
And on that whistle, the first half comes to an end.
dört iki. Çok fazla gol yedik. Çok fazla pozisyon verdik. Bakalım ikinci yarıda toparlayabilecek miyiz? Konuşamadım.
And the game restarts. Rafinha. They have to clear this. It's another block.
O neydi ya, ben onu ben zannettim.
Lovely, incisive ball. Well, they're not going to profit. Good defending. Oh, he's done well to get past his man.
Tam vuracağım zaman bir faul geldi ve penaltı, hatta kırmızı kart niye olmasın? Kaleciyle karşı karşıyaydım sonuçta.
Get back in this.
Fenomen Ronaldo atamadık.
Better feeling for a goalkeeper.
Neden böyle oldu?
It's been delivered, and it's not the best of clearances. Well, fortune didn't favour him.
Önümüzde kaldı, vurduk ama direkten dışarı çıktı.
Off the post and out for a goal kick.
Oh, he's a little unlucky, isn't he? Got plenty on it, just lacking that little bit of accuracy required.
E, alman lazım onları.
Rafinha. Promising position, this. Rafinha. Great defending. Oh, a great chance.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Önüne getiremedim bir türlü.
Surely there's no way they can throw this away now.
beş ikilik bir maç değildi bu bence.
Absolutely dominant. David Beckham. Thierry Henry. Not so much given away as cleverly won. Under a bit of pressure here. And the referee sees that as a foul. Free kick to come. Ronaldinho.
Ya koşuyu niye bıraktın acaba? Cruyff.
Excellent reading of the game to win the ball.
Neyse.
And that's two for him today.
Koşuyu bıraktı ama sonradan aldı.
A superb performance. They can't contain him. Pele. And it's been cut out. There's the turnover.
Güzel. Yaptılar orada. Kayıtlı olabilir gibiydi. Abi o iki pozisyon geçti artık.
Taking this on, trying to place it inside the post, but just a whisker away on this occasion.
Çok rahat vurdu.
Blaise Matuidi. And on to Bale. And Bale is in.
Bale çok önemli. Bale neyse önümüzde kaldı. <laughs> beş dört hadi bakalım.
It's another goal. It's got very interesting indeed. With time for another one yet. Dembele.
Alamadık.
The Dons need to keep the ball much better.
Üstüne gittik adamın. Topun bir şekilde bende kalması gerekmiyor muydu?
And the defence knew what was coming.
Yine şut çektirdik.
Corner to come then, and an opportunity to extend this lead.
Tehlikeli.
Oh, that lacked all the required control. It's a disappointing effort. Good work from the Dons to win it back.
Çıkamadın offside'dan, çıkamadın.
For attack come, and away they go. Oh, that was close. Just about the right call, though, I think.
Çıkamadık aradan. Alamadım.
Ousmane Dembele. We'll have a go here.
Yani uzaktı, o yüzden kaleci rahat aldı.
It's been saved.
He's certainly looked lively, hasn't he? And you can see that he wants that second goal, but it's a good save from the keeper.
And the corner has been put just where the goalkeeper wanted it to go. There's a chance for
Ya ona değildi ya. Ah be, gitti pozisyon. Şuna verseydi.
Bale. Oh, they've lost it.
Beyler gene geçmedi top.
It's over. Just getting bogged down a touch in midfield. Thierry Henry. Promising looking attack this. Decent chance. And a brilliant save.
Güzel. Hala şansımız var ama belki beraberliğe şansımız var en fazla.
That is really good goalkeeping.
Çok fazla galibiyet alabileceğimi düşünmüyorum şu an.
Played in.
Gidişat hiç iyi değil.
Looked as though the header was goal-bound.
Bazı sıkıntılar yaşadık.
Really good stop. Now what can they do from the corner? And somehow he's been denied.
Hadi Ronaldinho göster gücünü.
There's a chance for them to go now.
Oğlum.
Lovely ball. This could lead to something.
Ronaldinho vurdu.
He rebounds now.
Kaleci çok rahat aldı.
İyi mücadele ettik ama galiba bu maçtan
Read the pass well and cuts it out. Need to lead that late leveler, and this could be it.
mağlubiyetle ayrılacakmışız gibi hissediyorum. Güzel gördük.
Ball in behind.
Bale çok önemli.
Oh!
Bale vurdu. beş beş oldu.
Oh!
Güzel oldu.
Blow!
Bakalım altıncı gol gelecek mi son dakikalarda?
A superb volley!
Uzaktan bir çalım. Offside yoksa çok iyi olur.
Be a chance to win the game here.
Offside varmış.
And that's that. The flag's up. Ousmane Dembele. David Beckham.
Nereye gidersin Osman'ım?
Worth a shot.
Korkuyorum. Patron korkuyorum.
What a time to score!
Ya yapma bunu, yapma bunu. Nasıl verdik ya golü son dakikada?
Surely win the game.
Thierry Henry.
Well, an exciting climax to an exciting game. But is there enough time left for a response?
Adam hak etti ya, neyse de oynadı.
David Beckham. Now there might be a chance as they keep it
Bu kadar öne geçtik biz. Çabaladık. Zorladık ama olmadı.
having a look. Well, that was there for.
Üzülmedim.
It's a good goal.
Adam hak etti.
Dembele will have a go here. And that is the save that keeps hopes alive.
Oh, what an important stop that is, but they're gonna need one final push to get something from this 'cause time is running out.
No time to dwell on the ball. Perfectly anticipated. Really well won.
Yapamadık. Koşturamadık. Şuraya oynayacak. Yapacak bir şey yok. Bunu, bunu sevmiyorum işte ya. Ben bunu yapmıyorum da.
Dembele.
Neden kimse yok? Güzel soru. Herkes okuldadır, iştedir büyük ihtimalle. Ben biraz zamansız açtım. Saat çok böyle yayın saati değil de sıkıldım evde.
Has to be.
Akşamdayım bugün o yüzden.
Well kept out, alert and ready.
Daha doğrusu gecedeyim. O yüzden dedim bir açayım.
There's the final whistle.
Zaten yenildim de altı beş.
Positive result, at least as far as the
Zor maç oldu. Yapamadık. Güzel maçtı ama kaybettik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Division beşe çıkamadık hala.